Herkese merhaba. Bakalım bugün hangi lezzetlerle karşınızda olacağız? Bugün size kışın en sık yaptığım ve bizim gerçekten en çok severek, beğenerek içtiğimiz çok pratik, çok kolay, değişik bir yoğurt çorbası hazırlayacağım. Arpa şehriyeli bir çorba olacak. Gerçekten meyanesi çok güzel. İçinde hem yoğurt hem limon var. Hafif ekşili ama üzerine yaktığımız o sokoreçi gerçekten böyle lezzeti ikiye katlayan mükemmel çorbalardan biri. Çorbayla beraber tam hazır mevsimiyken şöyle güzel bir yumurtalı ıspanak yapalım istedim. Yumurtalı ıspanak da bizim Türk mutfağımızın en sevilen lezzetlerinden biri biliyorsunuz. Ama ben bugün biraz pastırma falan da katıp birazcık lezzetlendireceğim, farklılaştıracağım ıspanaklı yumurtayı. Bir de badem unuyla böyle yoğun çikolatalı bir kek hazırlayacağım. Ama bu kek badem ununun da vermiş olduğu hafif nemlilikle, biliyorsunuz badem unu kattığımız zaman kekler biraz daha yumuşamış, biraz daha böyle nemlenmiş oluyor. O yüzden yarı badem unu, yarı unla birlikte yapacağım. Erimiş tereyağına ihtiyacım olduğu için tereyağını burada koydum, eriyecekler. Birazdan da benmari usulü çikolata eriteceğim. Yani bu parça çikolatayı, bitter çikolatayı bütün halde değil ya da parça parça damla çikolata şeklinde değil, erimiş halde katmak istiyorum. O yüzden şu şekilde bir kabın içerisine sıcak su alacağım. Ve altta sıcak su kaynarken herhangi bir kase koyabilirsiniz. Başka küçük kap, tencere olabilir, küçük bir tava olabilir. Şöyle kaynayan suyun üzerine koyup çikolatamı ilave edeceğim. Ve bu çikolatalar burada suyun buharıyla birlikte eriyecekler. Tereyağımız da eridi. Artık soğuması için onu bir kenara alabilirim. Şimdi başka bir kabın içinde kek yaparken aslında önemli olan şu: yumurtayı iyi çırpabilmeniz ve köpürtebilmeniz. Böyle çok kabarmış bir kek istiyorsanız yumurtanın sarısını beyazını ayırabilirsiniz. Ama ne kadar çok işlem yaparsak o kadar uzuyor, o kadar yapılabilmezmiş gibi geliyor. O yüzden şimdi mikser yardımıyla önce yumurta ve şekeri iyice çırpacağız. Şekeri yumurtayla birlikte çırpmamızın sebebi de şudur. Şekerin tamamen erimesi, pütür pütür kalmaması için ve yumurtayı daha da köpürttüğü için ikisi her zaman birlikte çırpılabilir. Ama yumurtanın akını ayrı, sarısını ayrı diye bir tarif okuyorsanız eğer, Bu tarifte mutlaka yumurtanın akını bir çimdik tuzla daha da köpürtüp beyaz kar haline getirebilirsiniz. Ve yumurtanın sarısını da şekerle çırpıyor olmanız gerekiyor. Ben bugün sadece yumurtayı birlikte kıracağım için şekerle birlikte çırpacağım. Bir de bir diğer püf noktası da yumurtanızın oda ısısına inmiş olması gerekiyor. Çünkü soğuk buzdolabından çıkmış bir yumurtayı köpürtmeniz çok daha zor. Dolayısıyla bu oda ısısındaki bir yumurta şimdi şekerle birleştiği zaman oldukça homojen halde kabaracaklar. Şöyle 3 yumurta kıralım. Çırpma teliyle de çırpabilirsiniz ama mikser yardımıyla her zaman çok daha hızlı performans elde edebiliyoruz. O yüzden ben bugün mikser yardımıyla çırpacağım. Bir yandan da spatula ile ara ara çikolatayı karıştırıyor olmam gerekiyor. Zaten böyle hafif hafif erimeye başladı bile. Şu şekilde karıştırırsam her tarafı eşit bir miktarda erir. Altını kısıyorum, çok da hızlı yanmasın ki çikolata çok kolay yanabilen bir şey. O yüzden buharla birlikte eritme sebebimiz bu. Bir fırın kabının ya da tencerenin içine alıp eritmeye çalışsaydım hemen altı yanmaya başlayacaktı. Eğer benmari usulü eritemiyorsanız, yani bir kabın içerisinde eritecekseniz bu şekilde erimiş bir tereyağının içinde çözdürebilirsiniz çikolatayı. Direkt ısıyla temas ettirmeniz çikolata için mümkün olmayan bir uygulama. Şimdi önce yumurtayı biraz köpürtüyorum, sonra şekerini ilave edeceğim. Çikolata katacağım için şeker oranını şu an biraz düşük ama çikolata yerine kakao tercih ederseniz şeker oranını 2 katını çıkarmanız gerekiyor. Şu şekilde aslında krema yapar gibi biraz böyle mayonezleşme kıvamına geldiği zaman artık bırakıyorum. Spatula yardımıyla yumuşattığım çikolatayı da artık içine ilave edebilirim. Önce sıvılar her zaman karışır. Daha sonra unları, yani kuru olanları ilave ederiz. O yüzden şimdi önce çikolatasını ve tereyağını ilave edeceğim. Biraz da birlikte çırpacağım.
Sıvı karışımlar mikserle birlikte güzelce çırpıldı. Şimdi biraz fırın kabının içinde yağlamam gerektiği için şöyle tereyağı ısıttığım kabın içerisinden şöyle biraz kalan yağ parçalarından alıp, zaten teflon bir kalıp, o yüzden çok da fazla yağlamama gerek yok ama yine de çıkartırken çok daha işim kolaylaşsın diye biraz yağlayıp birazcık da un serpeceğim içerisine. Kakaolu bir kek olduğu için, yani çikolatalı olduğu için sırf un yaparsanız gerçekten kekinizin üzerinde beyaz beyaz un parçacıkları kalabiliyor. Kakaolu kek yaparken hem kakaoyu hem unu aynı anda serpip daha sonra silkelemeniz çok daha güzel olur. Ben bugün hem badem unu hem normal unla yapacağım bunu. Çok fazla un üzerinde beyaz beyaz kalsın istemiyorum kekin. Badem parçacıklarının kalması badem kızaracağı için çok daha güzel oluyor. Hem de rengi beyaz beyaz kalmıyor kekin üzerinde. Şu şekilde her tarafını eşit dağıttıktan sonra fazlalık kısmını kekin içine alabilirim. Artık burada kabartma tozu ve unu birlikte eledim. Elemiş olmak da topaklanmamasını sağlıyor ve kekiniz daha güzel hacimlenip kabarıyor. Artık mikser kullanmıyorum. Çünkü mikser unla beraber sıvı maddeleri karıştırdığımız zaman kekin çökmesine sebep oluyor. Spatula ile devam edeceğim karıştırma işlemini. Burada un ve kabartma tozu var elenmiş. Yine badem unumuz var. Badem unu una oranla daha fazla bu kekte. Böyle onları sadece şöyle yavaş yavaş havalandırarak keki karıştırıyorum. Bu biraz ıslak kek gibi bir kek. Gerçekten kıvamı çok lezzetli oluyor. Çok az un koyuyoruz içine. Badem unuyla da olduğu için hem daha sağlıklı, hem içinde çikolata var, bitter çikolata, hem de çok lezzetli oluyor gerçekten. Üzerine de çok güzel bir karışım yapacağız. Ben krem şanti kullanmaktan çok hoşlanmıyorum sanırım. Krem şanti yapmak yerine gerçek doğal kaymağı pudra şekeriyle çırpacağım. Şimdi onun üzerine de farklı bir sos hazırlayacağız, göreceksiniz ama çırptığımız zaman üzeri tamamen köpürüyor ve gerçekten krema gibi oluyor. İşte bu doğal bir krema benim için ve o hazırladığımız pudra şekerli kaymağı fırından çıkmış kekin üzerine süreceğiz. Gerçekten çok lezzetli, pasta gibi inanılmaz farklı bir kek oluyor. Bu kek tarifi de benim en sevdiğim tariflerimden biri. Şu şekilde karıştırıyorum hızla ve fırın kabını alıp 180 derece, mutlaka önceden ısınmış olsun ki kekiniz hızla kabarabilsin. Fırına gönderip iyice kabarana kadar keki pişireceğiz. Kekinizin orta kısmında böyle hafif bir yarıklık olmasını istiyorsanız bir 10 dakika kabardıktan sonra bıçak yardımıyla çizik atıp pişirmeye devam edebilirsiniz. O pişirmenin devam etmesi kısmında o yardığınız kısım açılmaya ve ortadan daha da kek çıkmaya başlıyor. O da güzel bir görüntü oluyor. Ama bugün zaten biz o üzerindeki görüntüyü göremeyeceğiz. Çünkü üzeri için farklı bir sos hazırlayacağımdan bahsetmiştim. O yüzden normal olarak pişiriyorum.
Böyle yoğun dolgulu, içi badem unlu, nemli kekler yapacağınız zaman böyle ortası delikli klasik yuvarlak kalıp kullanmak yerine ya tam çember kullanın ya da bu tarz baton kek yapar gibi bütün bir kalıp kullanın. Çok daha lezzetli ve orta kısmı kurumamış oluyor. Biliyorsunuz o ortadaki yuvarlak kısım olduğu zaman kekin her tarafı, yani iç kısmı da pişiyor. Dolayısıyla biraz daha kurumuş bir kek elde ediyorsunuz. Ama yoğun kıvam arasında kalsın isterseniz böyle bütün bir kalıp her zaman daha tercih edilesi olur. Artık kekimiz hazır. 180 derece ısınmış ve bizi bekleyen fırına keki gönderiyorum. Şimdi ıspanak tarifine geçebiliriz. Bu böyle yumurtalı bir ıspanak ama hem yumurtalı hem pastırmalı bir ıspanak olacak. Öncelikle soğanla birlikte ıspanakları biraz soteleyeceğim. Şöyle yemeklik bir şekilde soğanları doğruyorum. Bugün böyle fırında pastırmalı ve yumurtalı değişik bir ıspanak yapayım istedim. Ben yazın aynı ıspanak kavurmasını çılbırla birlikte sunuyorum. Çılbırla da gerçekten çok güzel oluyor. Çünkü yumurta ve ıspanak ikilisi oldukça yakışan bir ikili. Yumurtayı poşe şekilde haşladıktan sonra böyle bir parça süzme yoğurt, işte çırpılmış bir poşe yumurta, kavrulmuş ıspanak ve üzerine yakılmış yağ ile birlikte servis edince de çok güzel oluyor. Bu biraz daha kışa uyan bir tarif olsun. İçinde pastırmalar, hafif acı biberler olsun istedim. O yüzden aslında hepimizin bildiği, herkesin evinde yaptığı ıspanak, yumurtalı ıspanaklardan biri. Sadece biraz pastırmayla olaya renk katmak istiyorum. Şöyle soğanları kavuralım. Soğanları kavrulurken de ıspanakları doğrayacağım. Ispanakları çok fazla küçülterek, incelterek yok etmek istemiyorum. Şöyle iri parçalar halinde sadece tencereye rahat sığıp yumuşayabilsinler diye şöyle büyük büyük parçalara bölüyorum. Eğer kuzu ıspanak bulabilirseniz küçük bütün halde de atabilirsiniz. Hiç doğramanıza gerek kalmayacak o zaman. Şöyle tuzunu da soğan kavrulurken ilave edeceğim. Ispanak çok gözükse de piştiği zaman çok az kalıyor. O yüzden tuz koyarken biraz dikkatli koymak gerekir. Çünkü ıspanağımız çok gibi gözüktüğü için bir tencere dolusu ıspanak var diye tuz oranını biraz fazla kaçırabiliyoruz. Ispanak kendi doğası gereği zaten biraz tuzlu da bir bitki. O yüzden tuz oranına çok dikkat etmeniz gerekir. Özellikle kavurma işleminde içine bulgur ya da pirinç atarken ve sulu bir şekilde pişiriyorsanız bu oran o kadar önemli değil ama kavurmada gerçekten suyunu çekince tuzlu kalabiliyor. Artık ıspanakları ilave ediyorum.
Böyle yıkanmış bir şekilde hafif üzerleri nemliyken sulu sulu tencerenin üzerine bıraktığınızda zaten buharı ile birlikte yumuşayıp pişecekler. Kapağını kapatırsam bu işlem biraz daha da hızlanacak. Şöyle bir teflon tava çıkartıyorum. Çemensiz pastırma kullanacağım ben. Siz seviyorsanız çemenli de tercih edebilirsiniz. Pastırmaları küçük küçük doğrayarak böyle zeytinyağının içinde çıtırdatacağım biraz tabiri caizse. Biraz kıtır kıtır olmalarını istiyorum ve ıspanağın üstünde parça parça kalsınlar istiyorum. O yüzden şöyle ince ince doğruyorum onları. Şöyle tavanın içine biraz zeytinyağı koyacağım. Zeytinyağı ısınınca da pastırmaları içinde kızartacağım. Ispanaklar hemen yumuşamaya başladı bile. Sadece yumuşasınlar istiyorum. Böyle çok fazla pişirip tamamen yok olmalarını, erimelerini istemediğim için şöyle her tarafı buhardan yumuşasın ve kavrulsun yeter benim için. Pastırmaları da atalım tavanın içine. Ispanakların bu kadar yumuşaması bence yeterli. Çok daha fazla kavurursak renkleri iyice kararmaya başlıyor, yok oluyor. Biraz böyle canlı canlı ve duru dursun istiyorum fırın tepsisinde. Şimdi fırına atacağınız kabın içine alıp kaç porsiyonluk yapacaksanız o kadar yumurta kırabilirsiniz ve tepsinizin büyüklüğünü de ona göre seçebilirsiniz. Dibindeki suyuyla birlikte koyun çünkü yumurta da attığımız zaman suyunu çekecek yumurta pişene kadar bu sefer fırın kabına çok yapışmış oluyor ve kupkuru ve ıspanak çıkıyor. Öyle olmasını istemediğim için şöyle hafif dibinde suyuyla beraber koydum. Şöyle fırın kabının içine iyice yayıyorum. Bir yandan pastırmalar da kavruluyor. Şimdi yumurta kıracağım yerleri belirliyorum şu şekilde. Ve tam o açtığım kısımlara yumurta kıracağım.
Bu önceden açacağınız küçük çukurlar yumurtanızın bir yerde sabit durmasını sağlar. Ispanağın üstüne kırarsanız gezinmeye başlıyorlar ve fırına gidene kadar hepsi yan yana yaklaşmış bile oluyor. Sarılarının da patlamasını istemiyorsanız bu şekilde çukurlar açabilirsiniz. Pastırmaları en son üzerine ilave edip fırına göndereceğim. Birazcık da hem renk hem de acılık katsın diye şöyle Maraş biberi dediğimiz çili biberi olarak da satılan acı biberden doğruyorum. Ve artık fırında da kuruyacağını düşünerek çok da fazla kurutmadığım ama çıtır çıtır kızarmış pastırmaları ilave ediyorum. Pastırmaları tereyağında da kavurabilirsiniz. Bu böyle biraz zeytinyağlı sebzeli bir yemek olduğu için ben zeytinyağı kullandım. Üzerlerine çok az da karabiber gezdirerek, zaten ıspanağın tuzu var ama yumurtalar piştiği zaman tuzsuz kalmasın diye sadece yumurtaların üzerine çok az tuz ilave ediyorum. Ve önceden ısıttım, fırına gönderiyorum. Artık işte o bahsettiğim çorbanın tarifine geçebiliriz. Süzme yoğurt çok daha lezzet katıyor diye düşünüyorum. O normal yoğurdun suyundan arınmış olduğu için sadece katacağım et suyuyla birlikte lezzetlenecek çorba. O yüzden şimdi burada süzme yoğurdun içerisine bir tane limonun suyunu sıkıyorum. Evet, gerçekten yoğurdun içine limon sıkarak hafif ekşili bir yoğurtlu çorba elde etmiş oluyorum. Şimdi yoğurt, limon suyu, un ve bir yumurtayla çok güzel bir harç hazırlayacağım. Şimdi burada 1-2 yemek kaşığı dolusu, aslında arpa şehriyesi de kullanacağım için bir yemek kaşığı kadar yeterli. Un koyuyorum. Bir yumurta kırarak güzelce çırpıyorum.
Yoğurt, limon, yumurta ve un. Şimdi bu karışımı bir tencerenin içerisinde yavaş yavaş pişirmeye başlayacağım. Bu pişirmeye başlamamın sebebi, biliyorsunuz yoğurtlu çorbalar yaparken yoğurtlu çorbanın içine katacağınız suyun ya da et suyunun her ne katıyorsanız ısı dengesinin yoğurtla aynı olması gerekiyor. Birazdan sıcak su ekleyerek yapacağım için çorbayı bu karışımı da burada iyice ısıtmam gerekiyor. Ya sıcak suyu buraya ekleyerek ısı dengesini sağlayacağım ya da tencerenin içerisinde bu karıştırdığım yoğurtlu karışımı biraz ılıştırmış olacağım. Bugün diğer yöntemle yapayım. Tencerenin içerisinde bu yoğurtlu karışımı pişireyim istiyorum. İyice yumurtayı çırpıyorum ki içinde kesilme yapmasın. Şimdi tencerenin içinde bu yoğurtlu karışımı pişireceğim. Çorbaya et suyu ve normal suyu karıştırarak kullanacağım. O yüzden et suyunu zaten ılıtmıştım. İçine biraz da kaynar su ilave ediyorum. Yoğurtla birlikte aynı ısıya gelmiş olacaklar hemen hemen. Bu çorbayı pirinçle ya da bulgurla da yapabilirsiniz ama arpa şehriyesi gerçekten çok yakışıyor. Ben arpa şehriyesini de bu aşamada koyuyorum. Birlikte güzelce bir harç oluşturacaklar tencerenin dibinde. En sonunda çorba piştikten sonra başka bir tavanın içerisinde tereyağında soğan, sarımsak, pul biber ve nane yakacağız. Yani bir sokareç yapacağız. Bunu da çorbanın üzerine gezdireceğiz. Ama normalde sarımsak konmaz. Bu çorbaya gerçekten sarımsak çok yakışıyor. Sadece soğan kavurmuş olmanız yetmez. Sarımsak lezzeti çok farklılaştırıyor. Mutlaka siz de hazırlayacağınız o harcın içine sarımsak ilave edin. Şimdi yoğurt iyice artık ısındı. Yavaş yavaş et suyunu ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. İçinde un olduğu ve topaklanmaması gerektiği için suyu yavaş yavaş ilave edelim. Çünkü arpa şehriyesi de olduğu için herhangi bir mikserden geçiremeyeceğim. Çorbanızı kaynatırken yoğunluk kıvamına göre kaynar su ilave etmeye devam edebilirsiniz. İçinde arpa şehriyesi de olduğu için arpa şehriyeleri piştikçe çorbanız yoğunlaşacak. O yüzden biraz daha suya ihtiyacınız olacak diye düşünüyorum. Şimdi biraz bir taşım kaynamaya başlasınlar. Tekrar su ilave ederiz. Bu arada biz üzerine yapacağımız harcı, yani Anadolu'da sohareç denilen sokareç harcını hazırlamaya başlayabiliriz. Bunun için sadece bir tane soğan, bir diş sarımsak ve biraz yağa ihtiyacımız var.
Soğanı mümkün olduğu kadar küçük doğruyorum. Bir yandan çorbamız dip tutmasın diye. Arpa şehriyeli bir çorba olduğu için arpa şehriyeleri direkt dibe çöküyor. O yüzden ara ara gidip gelip karıştırmanız gerekir. Şimdi başka bir tavanın içerisine tereyağı koyuyorum. Tereyağı eridiği zaman da soğanını ilave edeceğim. Bir diş de sarımsak katacağım. Sarımsağı da çok ince bir şekilde doğrayabilirsiniz ya da böyle ezebilirsiniz, rendeleyebilirsiniz. Tamamen işte dişe gelmesin ama bütün lezzeti hissedilsin diye yapmamız gereken formüllerden birkaçı. Soğanla birlikte kavuracağım sarımsağı da. O yüzden soğanın arasına katabilirim. Artık tereyağı yumuşadı. Soğan ve sarımsağı kavurmaya başlayabiliriz. Soğan iyice pembeleşene kadar kavuracağız. Daha sonra en son pul biber ve nanesini ilave edeceğiz. En son ilave etmemizin sebebi baharatlar birlikte yanmasınlar ve yandıkça acılaşmasınlar. Güzel bir aroma katalım derken çorbanın tadını tamamen kaçırabiliriz. İşte bu baharatların kavrulma derecesiyle ve dengesiyle alakalı bir durum. O yüzden baharatları çok fazla kavurmamak gerekiyor. Sadece sıcak, kızgın bir tavada kızgın bir tereyağının içine atıp hemen ocağın altını kapatmanız bu işlem için yeterli. Hem naneleriniz yemyeşil kalır hem de bütün kokusu çorbanıza geçer. Artık soğan iyice pembeleştiği için pul biberini atıyorum. Pul biberin rengi çıktıktan sonra da ocağın altını kapatıp nanesini ilave edeceğim.
Burada hazırladığımız sıcak sokoreç hazır. Çorbanın kıvamı artık kafanızda oturduysa tuzunu ilave edebilirsiniz. Ama daha fazla su ilave edebilirim ya da suyu az gelebilir düşüncesiyle tuzunu en başta koymuyorum. Bu yoğurtlu çorbalara tuz başta konulmaz anlamına gelmiyor. Başta tuz koyarsak kesilir mantığı da tamamen yanlış bir mantıktır. Çorbanızın kesilmesinin sebebi çorbanızın suyla birleşirken yoğurttaki ısı dengesini sağlayamamaktan oluyor. Bir de daha sonrasında çorbanın kapağını kapatmamanız gerekiyor. Tüm sütlü ve yoğurtlu çorbalarda yaptığım hatırlatmayı bir kez daha yapayım. Lütfen çorbanın kapağını kapatmayalım. Soğumadan önce kapatırsanız çorbanız kesilir. Şimdi artık hazırlanan sokoreci de çorbaya ilave ediyorum. İyice karıştırıp artık altını kapatabilirim. Çorbamız hazır. Kek fırından çıkmak üzere. Kek fırından çıktıktan sonra biraz dinlendireceğim ve üzerine hazırlayacağım bu karışımı dökeceğim. Bu karışımda size bahsettiğim gibi krem şanti kullanmak istemediğim için doğal kaymakla yaptığım ve çok sevdiğim kremalardan biri oluyor. Şimdi kaymak ve pudra şekerini mikser yardımıyla çekeceğim ve krema haline getireceğim. Kaymak ve pudra şekeri iyice karıştı. Şu şekilde bir yoğun kremamsı kıvam oluyor. Oldukça da lezzetli, pudra şekeriyle birleştiği için tadı da çok nefis. Bunun için herhangi bir tereyağı, yumurta akı, başka bir malzeme kullanmanıza gerek yok. Kaymakla da aynı lezzeti sağlayabiliyorsunuz. Artık kek piştiyse fırından çıkaralım. Ilındıktan sonra servis kısmına geçebiliriz. Kek fırından çıktı. Oda ısısına indikten sonra hazırladığım kaymaklı karışımı ilave ettim. Şöyle biraz file badem, çünkü bademli bir kekti biliyorsunuz. Çok az da haşhaş gezdirdim üzerine. Oldukça yoğun, içi böyle hafif ıslak ıslak brownie tarzında bir kek. Badem unuyla olduğu için de oldukça sağlıklı. Bugün size yine birbirinden farklı lezzetlerle karşınıza çıkmaya çalıştım. Umarım bir başka bölümde yepyeni tariflerle karşınızda olurum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.